Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bunu geçen sene gördüm ve çok güzeldi. Ağzınızdan duman çıkıyor bunu yiyince.
<laughs> Burnundan da çıkıyor Defne.
Uh. Ay, kaybolmuş.
Hadi bir tane daha at ağzına bakalım.
Kar denemiş oldum. Hiç pembe denemedim. Şimdi pembe deniyorum. Hmm. Yok ya. Bunu nasıl yaptıklarını söyleyeyim. Dondurmadan şey çıkıyor, onlarla yap.
Soğuk buzla yapıyor.
Yalnız ağzınızda hemen ya çiğneyin hem veya yutun.
Diline yapışıyor mu yoksa?
Acıtıyor dilini.
Ha. Cips gibi bir şey aslında, değil mi?
Hı hı.
Az önce burnundan da çıkıyordu Defne.
O zaman bilet var mı?
Evet. Başarılı mı? Kaç puan veriyorsun?
Yani otuz.
otuz puan.
otuz çok. Ee, yirmi beş liraydı. yirmiye aldığım için, yaptıkları için ben diyorum ki kırk puan.